Giderken kornaya bas.
Merhaba arkadaşlar, ben Yavuz. Bugün sizlerle birlikte Cargo Simulator iki bin yirmi bir oynuyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte konvoy yapacağız. Şu kırmızı da Berat kuzenim arkadaşlar. Şu yanındaki de abim Grili Ford F-Max. Bende Volvo var. Berat'ta da Renault Premium, yok Premium Magnum var. Bugün sizlerle birlikte iş makinesi taşıyacağız arkadaşlar.
Kornaya bas oğlum.
on beş ton İstanbul'a gideceğiz arkadaşlar.
İstanbul'a.
yüz altmış dört kilometre. Parası da otuz sekiz bin seksen iki T L.
Önden ben gideceğim.
seksen sekiz T L. Hadi Berat, sen, seni ö-, önden alalım.
Berat bas gaza. Kornaya bas.
Devam et.
Sağ mı sol mu?
Sağ.
Yağmur da yağıyor arkadaşlar.
Yavaş gidiyor ama. Çok çok ara açmayın oğlum.
Ne?
Ya yavaş gidin.
E, ben gidiyorum Ömer abim de.
Yavaş yavaş.
Abi sen hızlanırsın zaten.
Ömer abi bas gaza.
Sağa dön, sola dön. Lan frene basma, dön.
E, poli.
Lan ne polisi, dön oğlum.
Aa, tüh senin yüzünden. Geri alacağım. Bu yok. Hangi? Sen git önden. Bekle. Ya bekle ya.
Berat hadi.
Sen bas gaza.
Oğlum ben İstanbul'a geldim bile be. Hadi.
Geldin mi?
Abi dur dur. Ya.
Şuradan dön ya, şuradan.
Tamam. Giderim.
Allah, aa çarpacağım Allah.
<laughs>
Abi senin konu farklı geliyor. Daha Berat arkada kaldı abi.
Yavaşla oğlum. Berat bas gaza oğlum hadi.
E, gitmiyor. Geliyor.
Yavuz yürü Yavuz.
Dur bekle.
Ee, yakaladım ikinizden birini. Evet. Yavuz Torlak'ı yakaladım.
Yavuz bas bas. Hızlandı bu. Yüzle geliyor hadi.
<laughs>
Berat nerede?
Hadi yetişemem ben.
Beni geçecek.
Benim benim arkamda.
Aa ben de. Abi bir şey diyeceğim. Berat'ta nasıl akşam?
Yağmur yağıyor oğlum, hava kararık.
Ben de iyi.
Saatler farklı ama.
Boş ver.
Hadi bas gaza bas.
Ömür abimi Yavuz abi seni geçeceğim. Bekle beni.
Tamam yavaşladım.
Yavuz abi, Ömür abim beni geçmesi lazımdı, geçemedi. Ha dönecek mi?
Döneceksin döneceksin.
E ben yavaş. Bas gaza Ömer abi.
Bas Berat. Sen arkanda vuracağım şimdi sana, kaç.
Kaçmayacağım. Ben korkak değilim.
Bas gaza bas. Asıl asıl asıl.
Gidiyor. Asılım. yüz on sekizde gidiyor.
Bak, bak gazı bırak bir, bir kere daha bas. Gazı bırak bir daha bas.
Berat kenara kaç.
<laughs>
İçinden mi geçtin?
Hayır.
Ay oha yuh.
Ya oğlum.
<laughs> Battı battı.
Yuh. Dağıttı dağıttı tırlar ama.
Ben iki yamuk giriyor sandım. Yüzüne mi? Bekleyin be.
Arkadaşlar bir de bu yeni güncelleme geldi. Onun, oyunu güncelleyip de bu yeni güncellemeyle oynayabilirsiniz arkadaşlar. Ben güncelleme gelmiyor demeyin. Güncelleyin Play Store'dan. Play Store'dan indir, indir, indirdiyseniz, A P K indirdiyseniz onu bilmiyorum. Biraz sesi kız. O kadar ses mi olur?
Ee,
Yavuz yavaşla biraz Yavuz.
Sona kadar uçuyor. Daha seksenle gidiyorum ben.
Ben yüzle geliyorum. <laughs> Berat dört seksenle gidiyor.
Ya Berat yetişene kadar biz İstanbul'a varırız ki zaten.
ben yüz ellide gideceğim. üç yüzde geçeceğim zaten.
Ya gelirsin daha sen seksene geçemedin daha.
Emin misin? Ee, <laughs> hay. Ömer abi yakaladım seni.
Betül hadi lan ver sen de gazı. Arkada kalıyorum Betül.
Yakaladım seni Ömer abi.
Aa geliyor. Sıçtık.
Ömer abim kaybetti.
Volvo versus F-Max. Kim kazanacak arkadaşlar? Hmm, F-Max geliyor.
Ya yüz elli iki ile gidiyorum. Sen kaçla gidiyorsun lan?
yüz yirmi, yüz otuz.
yüz elli bir, yüz elli iki. Şimdi yüz altmış basacak bu.
Kim?
Volvo.
E ben yüz otuz ikiyi bas. Ee, bekleyin ya.
Abi sen görünmüyorsun aynen abi.
Ben, ben seni görüyorum.
Arkada.
<laughs> Aynada görünmüyor ama.
Bekleyin. E bekleyin.
O arkada geliyor. O yetişemiyor ki.
Kaçla gidiyorsun lan?
yüz otuz iki.
yüz yetmiş bir.
Gitmiyor.
Abi ben yüz elli dokuz'a gidiyorum. Dur Yavuz, konvoy nasıl konvoy bu? Dur. O kadar da dur demedim ama.
Sen de Ömer abi.
Dur harit haritaya bas Yavuz. Gelsin Berat. Haritaya bastın mı?
Dur basıyorum bekle.
Berat gelince devam et.
Dur dur. Ben öne geçeyim, siz arkadan gidin.
Tamam tamam hadi.
Ee,
Arkadaşlar Berat gelene kadar ben burada durduruyorum. Berat geldiğinde.
Dur lan dur.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Abi hangi taraf? Düz.
Lan düz düz ya Berat sen ne yapıyorsun?
Ha, tamam. Yamulttum.
Yavuz sen neredesin?
Geliyor.
Görüyor musun bizi?
Git.
Lan önüme geçme Berat.
Git.
Lan siz uçtunuz.
Kenara kay.
Git.
Şimdi ortaya vuracağım Berat. He.
<laughs> Aynı hızda mıyız? Vallahi.
Sen otuz iki ile geliyorsun, ben kırk ile gidiyorum.
Ee, aa geçti.
Ne oldu abi, sana çarptın mı?
Çarpmadı. Hadi köprüyü geçiyoruz bir daha.
Hadi ya. Yavuz abi çok
Ya ben geleceğim, siz devam edin, benim tır hızlı. Berat sen hiç bekleme, sen devam et. Hiç fren basma sen.
Ya ben Ömer abi ben geçeyim ileri ya. Sen yavaşlayınca.
Hadi geç hadi geç.
Tamam bekle geliyorum. Geçemiyorum.
Baba o.
Ha, tamam devam et.
Ciu diye geçeceğim şimdi. <laughs>
<laughs> Ömer abi.
Berat önden gitsin. Biz ar Biz arkadan gideriz zaten. Biz Berat'ı geçeriz ki zaten.
Hadi Yavuz hızlı gel.
Ömer abi dur.
İstanbul altı kaldı hala geleceksin Yavuz. Girdim mi?
Ben geldim zaten, geldim ben. Siz devam edin.
Geldim geldim geldim. Yavaş yavaş dur. Dur Ömer abi ya.
Berat sen hiç, sen hiç durma, sen devam et.
Ömer abi dur. Bak geçti beni. Dur. Ömer abi dur beni. Dur. Dur ya.
Sen benim arkama ne girdin?
Evet.
O siz ters yoldan gidiyorsunuz.
Tamam. Boş ver. Bekle kullanayım bir. <laughs> Bekle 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 bekle. Bekle seni bir uzaklaşayım senden. Arkada.
Geçtin mi Yavuz beni?
He he.
Ben hadi.
Ha?
Aa ortadan da geçeceğiz. Evet. İnşallah beceri becerdim evet. Ha Yavuz abim geçti.
Oğlum Volvo'ycu bu.
Aa. Yavuz abi ben önde gidecektim. Yavuz Torlak YouTube'a yaklaştım.
Berat geliyor.
Bekle beni.
<laughs> İyi bakıyorum zaten.
Arkana baksana.
Nereye gibi geliyor.
<laughs>
Hadi geç hadi.
Aa.
Devam et.
Ba.
<laughs> Bye. Aa, ben varım. Ben tekim. Ben tekim.
Tamam geldik, yakın zaten geldik Berat.
Berat yolu şaşırma. Sağa döneceğim birazdan.
Sağ mı? Ha, tamam. Ya yaklaşıyor biri.
Yavuz'u da geçiyorum lan.
E ben seni Tam beni geçmedi.
Geçiyor. Bekle şimdi hızlanacak Volvo.
Bir daha yetişemezsin Yavuz sen bana.
Kaç gidiyorsun seninki?
<laughs> yüz altmış. Berat sağa dönecek.
Aa.
Berat öbür yoldan dön. Öbür yoldan U yap. U çek.
Tamam, çekiyorum bekle. Ömür abi bekle. Çekiyorum. E ben ters yoldan gidiyorum.
Dost, ters yoldan gel. Bir şey olmaz.
Ya çarptım ya. Parçaladım.
Nereye gideceğiz lan?
Ne oldu abi?
Ben yolu şaşırmasam girerdim buraya.
<laughs> Nereye park edeceğiz? Ha tamam şuraya. Dur lan, geriye çarptık. Allah korktum ya abi.
<laughs> Aklını alırım adamı.
Abi sen oraya mı çekiyor?
Evet.
Ay aynı yer çekilmiyor he.
En başı benimki.
Benimki buraya.
Benim üç. Ben ikiye çekeceğim. Kırmızı ışık.
Sola dön oradan.
Ha, ceza veriyor.
Ben, ben para alacağım şimdi.
Hop hiç hasar ben hiç ben hiç hasar vermedim.
Hangi taraf? Hangi?
Sola. Dön dön sola ha.
Hı, gördüm.
Kız burayı. Ben hiç bir hasar ver, verdirmeden geldim.
Ben verdim çarpa çarpa.
Ne oldu abi? Abi abim park etmiş.
Reklam çıktı.
Yan yana duralım. Dön buradan biraz. Yavuz dur orada.
Aa, nereye park edeceğim?
Evet.
Dur dur.
Evet arkadaşlar, da Berat'ı bekliyoruz.
Nereye?
Tamam fark ettim. Yavuz, Yavuz dur öyle. Kımıldama sen.
Berat nerede? Berat çekene kadar sen akşam olacak ki.
Berat çekti arabayı da reklam izliyor.
Hadi Berat gel. Şöyle.
Ne oluyor? Dur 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 dur.
Şöyle. Arkadaşlar bunda iki bin on dokuzdaki gibi şey olmuyor. iki bin on dokuzda ben böyle çekiyordum tırı bak. iki bin on dokuzda ben tırı böyle yapıyordum. Motoru kapatıyordum. Tır böyle basık duruyordu. Ama şimdi bak. Basıklık gidiyor bak. Şöyle bıraktım.
Evet geldim Yavuz hadi. Yavuz. Kapanışı da yapalım.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Konvoy yaptık bugün sizlerle birlikte. Bugün sizlerle birlikte e, iş makinesi götürdük arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoya beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Yorum yapmayı da unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.